Şunu video çekeceğim. Ama hızlandıracağım yalnız. Anne. O abla vardı ya hani. Biri biri sorayım. Oh, ana. Götümü götürüyor. Hop. Hocam. Çok iyi lan bu. Deneyin evde. Oy. Hızlandıracağım. Dur. Dur hocam, Allah rızası için dur. Bir, iki, üç. Bakın. Ben bunu gayet... Arkanızı dönmeyin. Acayip fena oluyor. Ve sanki arka gidiyor musunuz gibi. Ay ben dönmeye bile korkuyorum. Bir. Arkadaşlar bu sizin için. Anne, ana. Durun, yapamıyorum. Sinirim bozuldu. Nasıl yapacağım? Dur. Yok ya. Bakın sizin için olan. Sizin için. Yalnız elmaslar. Sizin için bakın bu. Ben bunu yapmaya acayip korkuyorum. Elif Bade için bunu falan çekiyorum. Ay, ay. Bismillah. Anne. Bakın böyle yaparsanız acayip korkuyorsunuz. Ben hemen atlıyorum. Hızlı olunca acayip kötü oluyor. Telefon sizin için hızlandırırım. Bakın hızlandırdım sizin için. Bismillah, bismillah. Anne. Zıplıyorum nedeni. Çünkü acayip fena ve ben bunu hiç sevmem. Bakın Nur'u Nur atladığımı siz de gördünüz. O ne? Uçtum, gördünüz mü? Uçuyor insan. Sesli konuşamıyorum. Ben zaten bu yarın Kur'an'a gitmeyeceğim için bu videoları çekiyorum. Yalnız haberiniz olsun. Bir keresine, bir keresine. Tamam mı? Uçtum gitti. Elmas malum. Hadi bu da sizin için. Bir keresine yapmıştım, yere düşmüştüm. Acayip fena acımıştı ve ben buna dayanamıyorum. Ay. Durun, oturmak istiyorum. Oturmama izin verirsen.